Tuluvlogs'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Bugün arkadaşlar evdeyiz. Evde güzel bir video çekeceğim sizlere. Elinde gördüğünüz gibi kaç tane var? üç, dört, beş, altı tane aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı tane scratch card aldım. Bu nedir abi, ne yapacaksın dediyseniz Instagram'da şimdi beni takip eden arkadaşlar görüyordu. Böyle haftada bir falan böyle gidiyorum. E, makinalarda bu gibi e, kazı kazanlar var arkadaşlar. Kazı kazanları alıyorum ve Instagram'da böyle kazıyorum. Hep beraber böyle bakıyoruz, kazandım mı kazanmadım mı. Değişik değişik e, paralar veriyorlar. Değişik değişik ödülleri var. Onları sizlere göstereceğim. Çünkü çok talep vardı bu arkadaşlar. Abi Instagram'da e, işte şey yaptım. E, çektin bir detaylı anlatır mısın onu? Nedir nedir ya da yazda geleceğiz abi biz de oynayalım çok merak ettik falan gibisinden. Ben dedim hadi evdeyiz. Güzel bir video çekeyim size. Hep beraber bir e, bakalım ne kazandık ne kazanmadık. Yaklaşık üç dört gündür duruyor bunlar. İnşallah kazandık bir şeyler ya. Şimdi arkadaşlar Amerika'da e, eyaletler arası değişik kurallar var. Değişik şeyler var. O yüzden onların üzerinden bir geçelim istedim ilk olarak. Çünkü çok soran oluyor. Şimdi Las Vegas'ta ben de bunu e, yaklaşık iki yıl önce öğrenmiştim. Las Vegas'a giden arkadaşlar varsa veya da gidecek olan arkadaşlar varsa Las Vegas'ta arkadaşlar gelir vergisi yerinden e, hükümet, yani gelirden hükümet vergi almıyor. Neden derseniz gazinolar var diye arkadaşlar. Gazinolar sizin vergilerinizi sizin için ödüyor. Bu da güzel bir şey. Yani biz Kıbrıs'ta yaşarken biz hatta gazinolara ödüyorduk. Onlar bırak bizim şeylerimizi ödemeyi, biz onların elektriklerini öderdik. <laughs> Burada tam tersi sizin e, gelirinizdeki, yani New Jersey'de yaşayarak mesela e, gelir elde ettiniz. Yıllık olarak onun vergisini hükümete vereceksiniz tabi. Ama Las Vegas'ta yaşayanlar, o sınırda yaşayanlar e, vergi vermiyorlar arkadaşlar. Onun yerine gazinolar ödüyor. E, birçok eyalette zaten e, kumar yasak. New Jersey'de yaklaşık bir, bir buçuk sene önce yasallaştırdı arkadaşlar. Neyi yasallaştırdı? Spor bahislerini yasallaştırdı. Zaten yıllardır zaten Atlantic City dediğimiz gazino bölgesi var. Onu da size yazda gelince yine çekerim detaylı olarak. Instagram'da geçen yıl çekmiştim. Ee, ama YouTube'a çekmemiştim. Onu da sizler için çekerim. Ee, aynen spor bahislerini işte bir buçuk sene önce yasallaştırdı. Artık internet üzerinden New Jersey sınırları içerisinde oynayabilirsiniz. Veyahut da bayiye gidersiniz. Bayilerde oynarsınız. Bayilerde her tarafta yok şu anda. Sadece Atlantic City'de gazinoların içinde var bayiler. Onlara gidip oynayabilirsiniz. Las Vegas'ta yine gazinolar, spor bahisleri vesaire yapabilirsiniz. Ve de e, Florida'da da sanırım var. Florida'da da oynayabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar kazı kazanlar e, tüm eyaletlerde bulabilirsiniz. Çünkü kumar olarak geçmiyor. Bunlar sadece e, milli piyango gibi düşünün. Her makinede, e, her seven eleven'da veyahut da Wawa'da, New Jersey'de Wawa'da bayağı ünlü. Onların içerisinde bunları bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da anlattıktan sonra kazı kazana başlayalım. Bu gördüğünüz Win for Life arkadaşlar. Win for Life göstereyim size böyle. Win for Life nedir? Ee, şimdi size üç tane numara verecek arkadaşlar.
Winning numbers dediği kazanan numaralar. Bu üç numarasından e, your numbers dediği burada da üç, beş, beş, on, on beş tane de burada rakam veriyor size. Kazıyacaksınız onları işte. on beş tane de bir tane e, numarayı bulursanız arkadaşlar altındaki ne kazı kazan, kazacaksınız ya burayı. Buradaki mesela anlatayım aslında ya size, böyle olmuyor. Kazıyınca size göstereyim daha iyi olur değil. <laughs> Ama kısaca size söyleyeyim bir şey. Win up to five thousand dollars a month for life. Yani bunu burada beş bin dolar çıkarsa, şimdi kazıyacak çıkarsa inşallah göstereceğim size. <laughs> Çıkarsa arkadaşlar ömür boyu yaşadığınız sürece size devlet her ay beş bin dolar verecekler. Evet, yanlış anlamadınız. Tam beş bin dolar verecekler size. Ölene kadar, ölene kadar sizi hükümet besleyecek. Bu kart bakar her şeye. Bunu genelde ben oynuyorum. Tanesi üç dolar arkadaşlar bunun. üç dolar bunu alıyorsunuz, kazıyorsunuz ve bir bakan size çıkar. Şimdi kazıyalım, size kazırken anlatayım. Şimdi winning numbers'ı kazıyoruz. Kazırken de hoşuma gidiyor bu kazıma işi. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar kazanan numaralar. on dokuz, on yedi ve yirmi dört. Göstereyim böyle size. Bunlar kazanan numaralar. Şimdi aşağıdaki kutucukları kazıyoruz. Başladık kazımaya. yirmi dokuz numaraya tam bin dolar çıktı arkadaşlar. Böyle açıklayayım size yani. Şimdi kazanan numaralar on dokuz, on yedi, yirmi dört. Bizim numaralarımız on dokuz, on yedi, yirmi dört. Burada kazıyacağımız bölgelerde bu rakamlar çıkması lazım ki alttaki ödülü kazanalım. Şimdi on dokuz, on yedi, yirmi dört çıktı bize. Bir tane kazıdım, bakın yirmi dokuz çıktı. Eğer yirmi dokuz olsaydı benim winning numarada kazanan numaralarımda tam bin dolar kazanacaktım. İyi değil ama çok iyi. Kazımaya devam ediyoruz. yirmi üçe ne çıktı? on dolar çıktı. O da yok. yirmi sekize tam beş bin dolar çıktı ya. Bakın yirmi sekiz, rakam yirmi sekiz. yirmi sekizi bulsaydık eğer üstte tam beş bin dolar ölene kadar hükümet bize verecekti. Ama pes etmek yok çünkü daha altta kazıyacağımız bölgeler var. Devam ediyoruz. Kısacası böyle sıfır iki numarasına tam iki yüz dolar çıktı. otuza tam yirmi dolar çıktı. Yani elbet veriyor, her şeye veriyor. Bakın her ödüle veriyor. Yani her rakama veriyor bir şey. sıfır beşe yine beş bin dolar çıktı. Yani bir katta iki defa şans verdi size. İki tanesi de tutmadı. Devam ediyoruz. Yani üç dolara güzel bir şey aslında bu. üç dolara güzel bir şey. yirmi altıya tam yirmi dolar çıktı. yirmi bire bakalım. Gördüğünüz gibi life beş bin dolar yine verdi ya. yirmi bire. yirmi bir de yok bizde ya. Olak iş değil. yirmi bir gördüğünüz gibi. Bakın yirmi bire çıktı yine.
Devam ediyoruz. Win for Life otuz sekiz. otuz sekize iki yüz dolar verdi. O da yok. otuz ikiye tam on beş dolar verdi. O da yok. Hızlanıyoruz biraz. yirmi ikiye tam kırk dolar verdi. O da yok. yirmiye on dolar verdi. O da yok. otuz beşe kırk dolar verdi. O da yok. sıfır dörde bin dolar verdi. O da yok. sıfır, otuz dokuza on beş dolar verdi. O da yok. Anlayacağınız üzere bu karttan bir cacık olmadı. üç dolar buf dedi gitti. Ama genelde oynadığım kartlardan bir tanesi bu. Çünkü kazanan insan çok var arkadaşlar. Bu ve bu diğer türlü kazı kazananlar, kazanan çok insanlar var. Örneklerinden bir tanesi de daha geçen haftalarda otuz beş yaşındaki bir adam New Jersey'de bunu aldı arkadaşlar seven eleven'da. Ve yani bu dediğim yani kazı kazandan bir tanesini aldı ve yaklaşık olarak üç milyon dolar kazandı. Ve bunun örnekleri çok var. New Jersey'de çok kazı kazan oynayıp çok kazananlar da var. beş milyon dolar kazanan var, beş yüz bin dolar kazanan var, beş bin dolar kazanan var. Birçok kazananlar var. İnternette bunları bulabilirsiniz. Ee, yani bağımlı olmadığınız sürece, şimdi gidip her dakika oynarsanız bağımlı olursunuz. Haftada bir oynarsanız sıkıntı olacağını sanmıyorum. Aldım. Hemen diğerine geçiyoruz. Yine aynı kart arkadaşlar. Hemen kazıyorum. Hop. Hadi bakalım. on yedi, on dokuz, otuz sekiz. Bu ne ya? Biraz önceki niye on yedi çıktı, on dokuz çıktı. yirmi dört çıktı diğerinde. Bunda da on yedi, on dokuz, otuz sekiz. Bu on yedi, on dokuzda bir şey var. Hadi bakalım. Yes ya. yirmi altıya beş dolar. Var mı artıran? yirmi dokuza yirmi dolar. O da yok. otuz yediye beş, yediye beş bin dolar ölene kadar dedi. Life dedi burada arkadaşlar. otuz sekiz vardı bizde. Bir rakamdan kaybettik. Olacak iş değil be Trump. otuza, otuz üçe on beş, on bire yüz, yirmi yediye kırk, on altıya on, otuz beşe Allah seni yapsın. otuz beşe beş bin dolar verdi gene ya ölene kadar ya. Alt alta çıktı hem de inanamazsınız. İnanamazsınız ya. Aha bakın. Bu da otuz beş. Benim rakamda otuz sekiz. Biri otuz yediye çıktı. Biri otuz beş çıktı. Bir iş var bu işte. kırka beş dolar. on üçe yüz dolar. otuz altıya on beş dolar. yirmi beşe yirmi dolar. on dokuza kırk dolar. Ama dokuza kırk dolar. on dokuz vardı ya. <laughs> sıfır dokuza kırk dolar. otuz bire bin dolar. sıfır ikiye on dolar. Yine kazanmadık mı arkadaşlar? Olacak iş değil. üç dolar daha gitti. Puf dedi gitti arkadaşlar. Yine bir hızlı bir kontrol ediyorum. Maalesef bir şey çıkmadı. Son olarak bir tane daha yapıyorum size aynı modelinden. Sonra hemen diğerlere geçeceğiz. Bunu zaten anladınız artık konseptini. Artık geldiğinizde siz de oynarsınız. Kazanırsanız ben de görün ona göre. Şimdi on üç, yirmi dört, otuz yedi çıktı. Hı? Bak be. Diğer kartta otuz yediye beş bin dolar çıktı da ömür boyunca. Burada da otuz yedi çıktı.
Kader. Kahve kader. Kazıyoruz hemen. yirmi üçe tam yüz dolar. otuz dokuza tam iki yüz dolar. yirmi bire life ömür boyu vereceğim size dedi. Ömür boyu yirmi bire. yirmi dokuza üç dolar. on altıya yüz dolar. otuza üç dolar. kırka beş bin dolar. otuz sekize Allah'ım bana sabır ver. otuz sekize verdi şimdi. otuz sekize life verdi. Olacak iş değil. Bak, bak, bak. Burada otuz sekiz buldum. <laughs> Güleceksiniz siz de. Burada otuz yedi bak. Burada otuz sekiz çıktı benim numarama. otuz yediye verdiği ömür boyu beş bin dolar. Bunda da otuz yedi çıktı benim numarama. otuz sekize verdi ömür boyu. Olacak iştir bu. Yapılır mı bana bu? Değişeyim kartlar acaba. Aranızda var mı ya böyle bir fotokopici? Değişelim. on yediye on dolar. on dörde beş dolar. yirmi sekize on beş dolar. sıfır dokuza beş bin dolar. yirmi ikiye iki yüz dolar. sıfır bire yirmi dolar. on sekize daha yirmi dolar oldu. Hızlıca bir bakıyoruz yine kazandık mı? Maalesef üç, altı, yani kaç para harcadık? üç, altı, dokuz dolar harcadık arkadaşlar buna. Gördüğünüz gibi üstünde üç dolar yazıyor abi. Böyle açtırayım size. üç dolar yazıyor arkadaşlar. üç, altı, dokuz dolar gitti çöpe. Devam ediyor. Şimdi yeni bir kartımız var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi yedi, yedi dedikleri. Daha önce oynamadım. İlk defa oynuyorum. Sizlerle ben de bu oyunu keşfedeceğim şimdi. yedi numarasını eğer kazırsanız, yedi numarasını bulursanız diyor, otomatik olarak alttaki ödülü kazanacaksınız. iki yedi bulursanız dedi, o altta bulduğunuz e, rakamı iki ile çarpacaksınız. üç tane yedi bulursanız dedi, üç ile çarpacaksınız dedi. Hala bakalım çarpa çarpa bir olacak. Kazınmaz da nasıl bir şeydir bu? yirmi altı elli dolar. yedi amacımız burada yedi bulmak arkadaşlar. üç dört yüz dolar. Kazınmaz da nasıl bir şeydir be bu böyle yirmi üç toptan kazıyayım. Eh. sıfır beşe bin dolar. Rakam yok aynı şekilde. yediyi bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Burada amaç yediyi bulma. Rakam vesaire yok. ona iki yüz bin dolar. yirmi, on dört, sekiz, on beş, sıfır dört. Hadi be bir yedi gelmez ya. Olay iş değil. Vallahi bir yedi gelmedi. Zaten seni oynamazdım ben. Beğenmedim. beş dolar verdim bu karta da. O daha eğlencelidir.
Çıkmadı arkadaşlar. Göstereyim böyle kazıyayım biraz da göresiniz siz daha. Gördüğünüz gibi up to iki yüz bin dolara kadar bu kartta bulabilirsiniz. Bunda ömür boyu size beş dolar verir. Artık ne kadar yaşayacağınızı bilmiyorum. Ona göre çarpın. Tabii vergi de alacak sizden. Unutmayın. Milli piyangolarda vergi alıyor size devlet. <laughs> Yani beş bin dolar büyük ihtimal kazanmam önce bilmem ama herhalde bir üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz dolar net olarak elinize geçer. Tam olarak bilmiyorum. Ee, onun hesabını yapmadım daha önce ama yani e, bu da beş bin dolar veriyor size max ömür boyu, artık ne kadar yaşarsınız bilmem. Ee, bu da beş dolar veriyorsunuz ve iki yüz bin dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Ama kazanabilecek misiniz bilmiyorum da. yedi hiç çıkmadı. Zaten çıksaydı alttaki ödülü kazanacaktık. Neyse. Devam ediyoruz. iki bin yirmi Cash Celebration diyor. iki bin yirmi arkadaşlar para alıyorlarmış. Gördüğünüz gibi iki bin yirmide. Bu da yirmi bin dolara kadar veriyorum size. Bundan yapacağız. Bundan yine winning numbers diyor. Kazanan numaralar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada. Burada da bizim numaralarımız. Eşleştireceğiz. Eşleştirince de yine ödülü kazanacağız. Ne çıktıysa artık. Hemen hızlıca ilerliyorum. Şimdi bomba resmi var. Tabi göremeyeceksiniz siz. Küçücüktür ama burada bomba resmi var. Bomba resmini bulursanız diyor otomatik olarak alttaki ödülü kazanırsınız. Para sembolünü bulursanız da yirmi dolar kazanırsınız diyor. Bu kart tam iki dolar arkadaşlar. Bu kart tam beş dolar. Bu kart da tam beş dolar. Yok, üç dolar. üç dolar, beş dolar, iki dolar. Hemen kazıyorum. Hızlı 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 hızlı. Gördüğünüz gibi on iki, on yedi yok. Bizim numaralar yirmi ile sıfır yedi. Aklınıza tutun. on ikiye dört dolar. on yediye bin dolar. sıfır altıya on dolar. on altıya elli dolar. sıfır beşe yüz dolar. on bire bin dolar. Hadi be. on beşe beş yüz dolar. Hadi ya. sıfır sekize yirmi bin dolar verdi sıfır sekize. Ebe sıfır yedi çıktıydı bize ya. Allah'ını seversen hep direkten dönerik. Ya sıfır ikiye dört dolar. sıfır sekize tam bin, sıfır on sekize sıfır on sekiz nedir? on sekize bin dolar arkadaşlar. Bizim numaramız dediğim gibi yirmi ile sıfır yedi idi. Maalesef kontrol ediyorum. Hiçbiri yine çıkmadı. Size de böyle göstereyim. Sonra Hakan abi yalan söylüyorsun. Kazandın orada da götürdün paraları bizde böyle avutma demeyin ha bakın. Çıkmadı. Ömür boyu. Keşke o çıksaydı ömür boyu da. Neyse bunlar da çıkmadı arkadaşlar. Tam iki dolar verdik ama e, çıkmadı. Birinci favorim yine dediğim gibi gelirseniz Win for Life özellikle bu güzel. E, ondan sonra iki bin yirmi Cash Celebration'da güzel aslında. Güzel ödülleri var. Max yirmi bin dolara kadar çıkıyor dediğim gibi. yirmi bin çıktı. Binler çıktı içinden. Yüzler çıktı. elli dolar çıktı. on dolar çıktı. Minimum da dört dolar çıktı.
Cash for Life'da da arkadaşlar minimum nedir derseniz minimum arkadaşlar tam on dolar Cash for Life'da. Daha karlı çıkabilirsiniz Cash for Life'da. Hem daha çok olanağınız var. Ve son olarak Loose Change'e geldik arkadaşlar. Bu da tam bir dolar. Cebinizde bir dolar varsa at makineye oyna, belki kazanırsın. Scratch the play area to reveal coins. If coins add to over one dollar, win prize in the box. Hepsini kazıyacağız arkadaşlar. Eğer bir doların üzerine gelirse kutudan çıkan ödülü kazanacağız. Yani burada kazandığımızda ödülü kazanacağız. Hemen kazıyoruz. Sent oyunu bu arkadaşlar. bir dolar atıyorsunuz, sentleri kazıyorsunuz. Nereye gerek bin dolar ya? yüz dolar. Aman bir dolar. Yani. Şimdi kazıdım hepsini hızlıca. Gördüğünüz gibi elli sent çıktı, elli sent çıktı. Anam elli sent elli sent bin dolar oldu. Au, bir dolar, bir, bir, bir on, bir on iki. bir dolar on iki sent çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dolar on iki sent. Ee, bir dolar on iki sent price in the box diyor. Şimdi kazıyacağız. Bakalım box'tan ne çıkacak. beş yüz dolara kadar kazanabilirsiniz. Hadi be. Hadi be. Ya vazgeçin artık bu işten. Şimdi coinlar dediği bu alttaki arkadaşlar penny'leri kazıdık. Penny'lerin toplamı bir dolar ve üstü olursa şurada üstteki kutuyu kazıyacaksınız ve kutudan ne çıkarsa o ödülü kazanacaksınız. Bizim bir dolar oldu. bir dolar on iki sent oldu arkadaşlar ve kutuyu kazıdık. Kutudan ne çıktı derseniz tam bir dolar çıktı. Zaten şey bir dolardı kart. bir dolarımızı geri aldık. Gördüğünüz gibi göstereyim size ödülü. Sonra bin dolar da abi yüz bin dolar da kandırma bizi demeyin. Aa bak burada. Zaten en fazla win up to beş yüz dolar diyor arkadaşlar. beş yüz dolar da güzel oldu aslında ama bir dolar aldık. Neyse bu kartın parasını çıkarttık diyelim. Eğlencesi de yanımıza kaldı. Bunların da zararı bize oldu. üç, altı, dokuz, on bir, on yedi dolar. Sağlık olsun arkadaşlar. Bunları e, yine yapmamı isterseniz arada ben Instagram'ı takip ederseniz, Hakan Tuluhan Instagram'ını takip ederseniz arkadaşlar, kazı kazanın hafta sonları yapmaya çalışıyorum. Dışarı çıkınca böyle kazıyorum. Sizlerle de paylaşıyorum. E, oradan takip edebilirsiniz. Beğenirsiniz. Eğer bu videoyu beğenmişseniz lütfen alta yorumlarınızı yazın. Sorularınız varsa onları yazın. Daha farklı çeşitli kazı kazanlar da var. Çünkü makinede arkadaşlar otuz dolara kadar çıkabiliyorsunuz. otuz dolarlık kartlar bile var. Farklı kartlar. Ben minimumda tutmaya çalışıyorum. üç dolar, bir dolar, beş dolar. Kuzenimle almıştık aslında. yirmi dolarlık kart almış ve tam beş yüz dolar kazanmıştık. üç kişi paylaşmıştık o parayı. O gün de Instagram'a çekmiştim. İlk geldiğim zamanlardı. Ondan sonra alıştı işte zaten. Ee, ama çok yirmi dolarlık, yirmi beş dolarlık almıyorum ben. Ee, siz de bilmiyorum, almak isterseniz alın tabii de e, şansınıza bağlı artık. İçinizden ne geçerse o saat. Neyse, videoyu beğenmişseniz lütfen e, bir beğeni atın. Kanala abone olmayı unutmayın. Amerika'da geziyorum. Sizlerle beraber de gezdiriyorum. Umarım Beğenmişsinizdir bu videomu da. Seviliyorsunuz. Tuluvlogs'dan bugünlük bu kadar. Tuluvlogs out.